Bugün çok önemli bir projemiz var, Atma diye. Büyük bir çevre projesi ama ben burada gördüm, burası Temiz Okul projesinden dolayı zaten ödül almış. Sizler çok temiz çocuklarsınız. Çevreyi kirletmeden, doğayı, toprağı, suyu, havayı kirletmememiz lazım. Çünkü sizi hasta etmememiz lazım. Gezegenimizi korumamız lazım. O yüzden bugün buraya geldik. Bu Atma projemi size anlatalım. Sizi beyaz bayraklı okul yapalım. Sizi dünyanın en önemli sorunu olan buzulların eridiği, küresel ısınmanın arttığı yeni döneme hazırlayalım istedik. Bu ev sahipliğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi dersler, başarılar diliyorum.
Derelere, denizlere, yerlere, sokağa çöp atmıyoruz.
Evet.
Çöp atan birini gördüğümüzde ona
Atma diyeceğiz.
atma diyoruz. Ne diyormuşuz? Bir daha.
Atma. Atma.
Harikasınız.